Merhaba, nasılsınız? Akıllıca Atomy'yi bilen adam, Star Master An Jun Young olarak sizlere selamlarımı sunuyorum. Sizlerle birlikte böyle bir eğitim verebilmekten büyük onur duyuyorum. Bugün ilk defa gelenler el kaldırabilir mi? Evet, ah bugün ilk defa gelenler gerçekten çok fazla. Bugünkü dersimin bugün ilk defa gelenler için büyük bir vizyon olmasını dileyerek sunumuma başlamak istiyorum. Ben ülke genelinde yaklaşık seksen şubesi olan bir çocuk oyun alanı, Kids Cafe franchise'ının genel müdürüyüm. Vay, etkileyici değil mi? iki bin on üç yılından itibaren gerçekten büyük bir tutkuyla çocuk oyun alanı işini yaptım. Başkalarının başarıya ulaştı dediği o noktaya kadar yükseldim. Çevremdekiler bana zengin diyorlardı. Gençken gerçekten tüm tutkumla işimi yaptım ve belli bir seviyeye kadar yükseldim. Hatta zengin olduğum söyleniyordu. Ama siz de biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında ne oldu? Evet, korona geldiğinde gerçekten de seksen şubemiz olmasına rağmen bir tane bile müşteri gelmediği bir duruma düştük ve tüm işlerim dibe vurdu. Bu yüzden böyle zorlu bir ortamda yeni bir iş bulmak zorunda kaldım. Yeni bir iş ararken tüm odağımı nereye verdim derseniz, hangi koşulda olursa olsun asla yıkılmayacak bir iş yapmam gerektiğini düşünerek iş aramaya başladım. Ve böylece uzun arayışlarımın sonunda karşılaştığım şirket Atomy oldu. Şu anda Atomy işine başlayalı yaklaşık dört yıl oldu. Şu anda Leaders Club seviyesine kadar yükseldim ve gerçekten tutkuyla Atomy işini yapıyorum. Neden çok iyi giden çocuk kafesi işimi cesurca bırakıp Atomy işini seçtiğimi merak ediyorsunuzdur, değil mi? Evet, bugün sizlere bunun nedenini açıklayacağım. Bence günümüzde yaşadığımız çağ gerçekten çok hızlı değişen bir dünya. Toplumda korona gibi bir sorun ortaya çıkınca gerçekten pek çok şey değişti. Arkadaşlar, akıllı telefonun hayatımıza gireli ne kadar oldu biliyor musunuz? Düşününce aslında sadece on yıl kadar oldu. Dünya bu kadar hızlı değişiyor ve siz de bir hayal edin bakalım. Bugün evden çıkarken akıllı telefonunuzu evde unuttunuz. Şu anda elinizde telefon yok. Nasıl hissediyorsunuz? Endişeli hissediyorsunuz değil mi? Evde bir ekipmanınızı unutmuşsunuz gibi bir his değil mi? İşte bu kadar akıllı telefon dünyayı gerçekten çok değiştirdi. Bizler temassız bir dünya da yarattık. Bu akıllı telefonla alışverişten tutun her şeyi yapabildiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Bankaların sürekli kapanmasının sebebi de artık her şeyi akıllı telefonlarımızla hallediyor olmamız. Yani dünya bu kadar hızlı değişiyor. Peki ya ekonomi nasıl? Ekonomi arkadaşlar. Ekonomi de gerçekten çok hızlı değişiyor ve ülkemiz enflasyonun çok yüksek olduğu bir ülke. Arkadaşlar, birkaç yıl önce pazara gidip elma aldım. Bir elma için beş yüz won mu? bin won mu? Bir kutu elma için on bin won mu? Sanki dün elli bin won olmuştu. Peki hiç süpermarkete gidip elmanın fiyatına baktınız mı?
Market elma için ne kadar ücret aldı? Bir, bir, bir elma için on bin won. on bin won. Gerçek fiyatlar hızla yükseliyor ve buna stagflasyon deniyor. Ülke ekonomisinin giderek zorlaştığı ancak fiyatların yükselmeye devam ettiği bir dünya. Ama iki şeyin bir türlü yükselmediğini söylüyorlar. Nedir? Maaşınız. Çocuğumuzun notları. Yükselmiyor değil mi? Öyle değil mi? O iki şey asla yükselmiyor diyorlar. Yani ekonomi de zorlaşarak böyle değişen bir dünyada yaşıyoruz. Ama bakın benim yaşım şu anda kırk altı. kırk altı yaşında gibi görünüyor muyum? Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepiniz hayır dediğiniz için teşekkür ederim. Ben küçükken, babam kırk altı yaşındayken, yani tam kırk altı yaşına geldiğinde ben ilkokul öğrencisiydim. O zaman babamın halini düşündüğümde şu anki halim gibi değildi sanki. O zaman babamın görünümü biraz daha yaşlıydı. Ve şimdi de oldukça yaşlı. Peki bunun sebebi ne olabilir? Çok iyi ürünler kullandım, Atomy ürünleri. Çok iyi ürünleri bolca kullandım, çok iyi ürünleri bolca sürdüm. Ve çalıştığım için sanırım yüz otuz yaşına kadar yaşayabilirim gibi geliyor. Sizler de muhtemelen yüz otuz yaşına kadar yaşayabilirsiniz. Ama bir sorun çıktı. Ne sorunu? Ülkemizde emeklilik yaşı kaç? altmış beş yaş. Ülkemizde altmış beş yaşı geçince artık kimse seni çalıştırmıyor diyorlar. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Ben yüz otuz yaşına kadar yaşamak istiyorum. Bu konuda gerçekten çok iyi bir hazırlık yapmamız gerektiğini düşünebiliriz. Bugün Atomy'yi öğrenmeye geldiniz. Size Atomy adında bir firmayı tanıtmak istiyorum. Atomy temsili bir platform şirketidir. Platformlar hakkında çok şey duydunuz mu? Platform, platform ama platform nedir yahu? Temura diye bir firmayı duydunuz mu hiç? Temu. Temura adında bir şirket. Bugünlerde telefonunuzu veya Facebook'u açtığınızda dönen bir rulet çarkı ve dağıtılan hediye çeklerini görüyorsunuz. Puan biriktirdiğinizi söylüyorsunuz. Bu yüzden bol bol alışveriş yapıyorsunuz ve tabii ki bir sürü reklam var. Temura adlı bu şirket üye kazanmak için çok çaba sarf ediyor. Ama Temura isimli bu şirket bir alışveriş merkezi şirketi. Peki gerçekten Temu adlı bu şirket alışveriş sitesini işletip ürün satmak isteyen bir şirket mi yoksa başka bir amacı mı var? Aslında başka bir amacı var. Bu şirketin amacı sizin kişisel bilgilerinizi toplamak, mümkün olduğunca çok üyelik kaydı yaptırmak ve sonrasında reklam gelirleriyle başka bir kazanç elde etmeye çalışmaktır. Böyle bir şirkete platform şirketi denir. Bu platform şirketinin bazı benzersiz özellikleri var. Buraya bakarsanız Amazon, Naver ve YouTube gibi şirketleri göreceksiniz. Ortak noktaları nedir? Bu şirketler sizin tüm kişisel bilgilerinizi biliyor ve sizin kişisel bilgilerinizle iş yapıyorlar. YouTube. Nelerden hoşlandığını biliyorum, hobilerinin ne olduğunu biliyorum. Neden? Tüm bilgileriniz orada. Şirketimiz Atomy aynı zamanda temsilci bir platform şirketidir.
Bu platform şirketinin özelliği büyük veri ve kişisel bilgiler üzerinden bir şirket kültürü oluşturmasıdır. Bundan sonra sadece şirketin karı değil, o şirkete bağlı olan üyelerle birlikte bir şeyler üreterek gelir elde eden şirketlere platform şirketi denir. Ben Atomy'yi aynı zamanda bir sistem işi olarak da görüyorum. Ben de bir sistem oluşturmak için bir franchise şirketi kurmuştum. Franchise şirketinden düzenli olarak telif geliri elde ediyordum. Fakat o sistem eninde sonunda çöktü. Sistem çökerse hala sistem geliri olur mu? Olmaz mı? Olmuyormuş. Bu yüzden ben de yeni bir sistem aramaya başladım. Sistem şirketinin ne olursa olsun yıkılmayan bir şirket olması gerektiğini söylemiştim. Uyurken bile gelir elde ediliyor ama bunun sadece o an için değil, aynı zamanda istikrarlı bir şirket olması gerektiğini söylüyorum. Yani böyle bir şirket olmalı. Atomy işi size böyle istikrarlı bir gelir sağlayabilecek bir sistem işi olarak tanımlanabilir. Atomy işine başlamadan önce başka bir network şirketinde birkaç yıl çalışmıştım. O şirkette de bu network marketing şirketini seçerken dört kriterle mutlaka seçilmesi gerektiğini söylemişlerdi. Aynı şekilde o şirkette de aynı şeyleri söylüyorlardı. Birincisi yönetici, ikincisi ürün, üçüncüsü ödül planı, dördüncüsü ise sistem. O şirket bu kriterleri objektif olarak değerlendirebilmek gerektiğini her zaman söylerdi ve ben de o şirketteyken en iyisinin o şirket olduğunu sanıyordum. Ama dışarı çıkıp baktığımda gerçekten objektif olarak bu dört kriteri değerlendirebildiğinizde Atomy gibi bir şirketi seçebileceğinizi fark ettim. Birincisi yönetici, yani şirketin başındaki kişi. Bizim başkanımız Park Hangil nasıl birisi? Gerçekten dürüst ve gerçekten iyi olmanın en iyi strateji olduğuna inanan bu dürüstlük stratejisi anlayışıyla şirketi buraya kadar getirdi. Biliyorsunuz yakın zamanda ülkemizde, Güney Kore'de en kötü orman yangını yaşandı. Bu orman yangınını sizler de görmüşsünüzdür, haberlerde çokça izlemişsinizdir. Ben ise bu seferki yangını yaşarken Atomy'nin on milyar won, yaklaşık yüz milyon T L bağışladığını duyunca gerçekten Atomy'nin bir parçası olmaktan inanılmaz gurur duydum ve büyük bir özgüven hissettim. Bu on milyar wonluk bağış ise bu miktar Güney Kore'de bir felaket sırasında şirketler tarafından yapılan bağışlar arasında en yüksek tutar olarak belirtiliyor. Atomy adlı şirket gerçekten zor durumda olan insanlar, itfaiyecilerimiz ve zarar görenler için on milyar won bağışladı. Ayrıca üç yüz elli milyon won değerinde malzemeyi de ayrıca bağışladığı söyleniyor. Ayrıca liderlerimizin topladığı S O S Vakfı'ndan da yüz milyon won ayrı olarak bağışlandı ve şirket de yüz milyon won daha ekleyerek toplamda iki yüz milyon won'u Atomy üyeleri arasında zarar gören doksan kişiye ayrıca destek olarak verdiği söyleniyor. Böyle bir şirketin Güney Kore'de olup olmadığını düşünüyorsunuz, var mı yok mu?
Gerçekten arkadaşlar gurur duymalısınız ve kalbiniz heyecanla atmalı. Bu haberi izlerken Atomy'yi seçmekle ne kadar doğru bir karar verdiğimi düşünüyor ve Atomy işimi bu bilinçle sürdürüyorum. Ayrıca başkanımız ağ pazarlama tarihinde yeni bir sayfa açtığımızı söylüyor ya. Bizim rekabet ettiğimiz şirketler çevremizdeki diğer ağ pazarlama şirketleri değil. Tüm dünyadaki dağıtım şirketlerini tek bir çatı altında birleştirme stratejisiyle şu anda şirketimizi inşa ediyoruz ve bu hayali adım adım gerçekleştiriyoruz. Ayrıca başkanımız doğrudan Satış Dünya Kongresi'ne katıldı ve gelecek yıl bu Dünya Kongresi'nin Kore'de düzenlenebilmesi için evet Kore seçildi. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar, doğrudan Satış Dünya Kongresi aslında ağ pazarlama sektöründe bir nevi olimpiyat gibi bir etkinliktir. Böyle bir etkinlik Kore'de düzenlenirse sizce bu Kore'nin ekonomik gelişimine katkı sağlar mı, sağlamaz mı? Gerçekten çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Dışarı çıktığınızda hala ağ pazarlaması ya da Atomy denince bunun bir piramit sistemi olup olmadığına dair önyargılar var biliyorsunuz. Bu tür önyargılar artık böyle bir etkinliği ülkemizde düzenleyip ülkemizin ekonomik gelişimine büyük katkı sağladıkça insanlarda bu önyargıların eriyip yok olabileceği bir fırsata dönüşebilir. Ve arkadaşlar C C M sertifikasını duydunuz mu? C C M sertifikası nedir derseniz, gerçekten şirketlerin sadece kar amacıyla değil, tüketicileri düşünerek şirketlerini yöneten firmalara verilen bir ödüldür. Ama şaşırtıcı olan şu ki, Atomy'nin burada C C M sertifikasını üç kez üst üste almış olmasıdır. Bir ağ pazarlama şirketinin bu C C M sertifikasını almış olması başlı başına gerçekten şaşırtıcı bir durumdur. Ve arkadaşlar, Adil Ticaret Komisyonu'nun ne tür bir yer olduğunu biliyor musunuz? Ben franchise işiyle uğraşırken franchise şirketleri de çok fazla rekabet ediyor ve piyasada çokça reklam yapıyorlardı. Ben de kendi çocuk kafemizi tanıtmak için çocuk kafemizi açarsanız birinci sınıf başarıyı garanti ediyoruz şeklinde reklamlar veriyordum. Reklamı yayınladığınız anda hemen telefon geliyor. Peki bu telefon nereden geliyor? Adil Ticaret Komisyonu'ndan arıyorlar. Bu abartılı bir reklam, hemen kaldırın diyorlar. Eğer hızlıca kaldırmazsanız işinizin durdurulabileceği konusunda uyarıyorlar ve gerçekten de iş durdurma cezası veriyorlar. İşte bu kurum Adil Ticaret Komisyonu'dur. Bu Adil Ticaret Komisyonu var ya, bu ağ pazarlama şirketlerini gerçekten gözünü dört açarak izliyor. Nedenmiş? Çünkü çok sayıda başka şirket de çok kötü işliyor. Peki ya Atomy? Ödül aldığını duydum. Bir takdirname. Lütfen buna bir alkış verin. Atomy işinizi yürütürken Kore'ye gerçekten güvenebileceğinizin ve iş yapabileceğinizin kanıtı olarak bunu düşünmenizin iyi olacağını düşünüyorum. Ve bizim Park Hangil başkanımız gerçekten de Kore'de beş yıl üst üste saygı duyulan C E O olarak seçildi.
Kendisi bu dünyada gerçekten çok sayıda insandan saygı gören biri ve bu saygıyı kendi felsefesini şirketine de aynen yansıtarak bugüne kadar şirketi aynı şekilde yönetmiş birisidir. Bu yüzden şu anda Atomy adlı şirket dünya genelinde yirmi altı farklı ülkede faaliyet gösteriyor. Bizim yirmi altı tane şirketimiz var ama üye kaydının yapılabildiği ülke sayısı yüz on dört. Gerçekten de haritaya baktığınızda maviyle işaretli olan yerler bizim küresel dağıtım işimizi yapabildiğimiz ülkeler. Peki bu gücün kaynağı nedir? Atomy adlı şirketimizin küresel olarak yayılmasını ve global iş yapabilmemizi sağlayan güç işte bu ürün kalitesidir. Şirketimiz ne kadar iyi olursa olsun, yönetim kabiliyeti ne kadar üstün olursa olsun, ürün kalitesi yoksa bu şekilde dünyaya yayılmamız mümkün değil. Bu yüzden tüketiciler tarafından kesinlikle sevilen bu mutlak ürün acaba nasıl bir ürün? Ben Atomy ürünlerini kullanırken bu tür düşünceleri çok sık yaşıyorum. Eğer Atomy ürünleri olmasaydı şu anda acaba ben hangi ürünleri kullanıyor olurdum diye sık sık düşünüyorum. Her bir ürünü kullanırken ailemi ve ailemin sağlığını düşünen bir ürün olduğunu düşünüyor ve her seferinde bu duyguyu hissederek ürünleri kullanıyorum. Atomy'nin dağıttığı altı yüzden fazla ürünün hepsi sadece bu ürünleri kullanmakla bile sizlere bu duyguyu yaşatabilecek, fayda sağlayabilecek ürünlerdir ve Atomy yalnızca böyle ürünleri dağıtan bir şirkettir. Peki sizce iyi ürünlerin fiyatları nasıldır? Mantıken düşünürsek. İyi ürünlerin fiyatlarının tabii ki pahalı olması normaldir, değil mi? Ama Atomy'de durum farklı. Atomy, Güney Kore'de üretilebilecek en iyi kaliteye sahip ürünleri üretiyor. Fiyatları ise tamamen ucuzdan ziyade bu kaliteye göre gerçekten makul bir seviyede tutuyor. Siz de diyorsunuz ki bu fiyata gerçekten çok iyiymiş. Kullanılabilir, alınabilir diyebileceğiniz mutlak bir fiyatla ürünleri satın alabiliyorsunuz ve sadece bu ürünleri kullanmak bile size kazanç sağlıyor. İşte bu bizim yönetim ilkemizdir. Şirket kurulduğu günden bu yana bu mutlak kalite ve mutlak fiyat ilkesine sadık kalarak faaliyet göstermektedir. Bu nedenle bu şirketin dağıttığı ürünler, özellikle kozmetik ürünleri söz konusu olduğunda sektördeki en düşük iade oranına sahip olduğu söyleniyor. yüzde sıfır nokta iki olarak belirtilmiş. Bu iade oranı ne anlama geliyor derseniz yüz kişiden biri bile değil, beş yüz kişiden biri çıkıp çıkmayacak kadar düşük bir oran demektir. Arkadaşlar, Atomy ile tanışmadan önce piyasada kullandığınız ürünlerde, kozmetik gibi ürünlerde genelde size numune veriyorlardı. Örnek, deneyimlediğim kozmetikler arasında bir tane kozmetik aldığınızda on tane numune verenler bile vardı. Böyle kozmetiklerde şirketler numune verdiğinde asıl ürünün fiyatı nasıl olur sizce? Aldığınız numunelerin fiyatı da asıl ürünün fiyatına dahil edilmiş oluyor. Bu yüzden asıl ürünün fiyatı yükselmek zorunda kalıyor. Peki Atomy nasıl bir strateji izliyor? Biz numune vermiyoruz. Sadece ürünleri kullandıktan sonra memnun kalmazsanız üç ay içinde iade edin diyoruz. Aynen iade alırız şeklinde bir strateji izliyoruz. Böyle bir strateji uygulamak için ürün kalitesi nasıl olmalı?
Kaliteli değilse böyle bir strateji uygulamak mümkün değil, değil mi? Öyle değil mi? Bu yüzden böyle bir strateji uygulamamıza rağmen yüzde sıfır nokta iki gibi bir iade oranı çıkıyorsa bu gerçekten mutlak kalite demektir. Birçok insanın, hatta herkesin kabul etmek zorunda kalacağı mutlak bir kalite olmalı ki bu oran ortaya çıksın. Bunu bilerek ürünü kullanırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Ben Absolute kozmetik ürünlerini insanlara nasıl tanıtıyorum derseniz, dünyanın en iyi kozmetik ürünü olarak tanıtıyorum. Peki neden böyle tanıtıyorum? Çünkü Güney Kore'nin K-Beauty'si gerçekten çok ünlü bir ülke. Çok ünlü bir ülke ve kozmetik firmaları da sayısız rekabet içinde. Böyle bir rekabet ortamında Atomy'nin Absolute adlı bu kozmetik ürünü gerçekten de Kore Patent Ofisi tarafından onaylanan bir patent teknolojisi ödülüne sahip. Kore'de yılda yaklaşık yüz otuz bin patent başvurusu yapılıyor ve bu yüz otuz bin patent arasından birinciye verilen ödül Sejong Büyük Kral Ödülüdür. Bu Sejong Büyük Kral Ödülünü Absolute kozmetik ürünü kozmetik sektöründe ilk kez kazanan ürün oldu. Dünyada en iyi ürün bu. Doğru mu? Değil mi? Bizler böyle bir ürün sayesinde tüm dünyaya yayılabilen bir dağıtım işi yapıyoruz ve sadece bu bile ürünlerimizle gurur duymanız için yeterli. Ve arkadaşlar diş fırçası, ben son zamanlarda küresel işlerle çok ilgileniyorum. Yurt dışına gittiğimde bu diş fırçasını çok tanıtıyorum. Kore'de de birçok diş fırçası çeşidi var ama buna bir saniye diş fırçası da deniyor. Neden bir saniye diş fırçası deniyor? Çünkü her saniyede bir tane satıldığı için bir saniye diş fırçası deniyor. Peki neden her saniyede bir tane satılıyor? Bunun sebebini size anlatacağım. Genelde diş fırçası, Atomy diş fırçası dışında piyasada satılan diş fırçalarını kullandığınızda diş fırçasını fırçalıkta dik bir şekilde bırakıp tatile gidersiniz. Bu yüzden iki ya da üç hafta kadar tatile gidip geldiğinizde diş fırçanızda simsiyah küf oluştuğunu deneyimlemişsinizdir, değil mi? Muhtemelen herkes en az bir kez bunu yaşamıştır. Ama bu diş fırçası ise kendi kendine antibakteriyel özelliğe sahip olduğu için tatile gitseniz bile üzerinde küf oluşmaz. Bu kadar güçlü bir şekilde kendi kendine antibakteriyel özellik gösteriyor. Marketten diş fırçası alıp ambalajını açıp ağzınıza ilk değdirdiğinizde diş etinizin kanadığını hiç yaşadınız mı? Peki bu neden oluyor sizce? Çünkü diş fırçası üretilirken genellikle fırça kıllarının uçları kesiliyor. Fırça kılları kesilerek yapılıyor ve o keskin uçlar doğrudan diş etinize temas ettiği için diş fırçasını bir süre kullanıp uçları biraz yuvarlanana kadar diş etinizi tahriş edip kanamasına sebep oluyor. Ama bu Atomy diş fırçasında fırça kıllarının uçları tamamen yuvarlak şekilde işleniyor. Mikroskopla bakıldığında böyle yuvarlak görünüyor. Bu yüzden çocukların diş etine ya da bizim cildimize değse bile hiçbir şekilde tahriş etmeyen bu ince kılları kullandık. Böyle bir diş fırçasının fiyatı ne kadar?
bin iki yüz won, bin iki yüz won. Son zamanlarda markete gidip fonksiyonel diş fırçalarına baktım. Gerçekten işe yarar diş fırçaları on bin won, hatta bir tanesi on bin won olan diş fırçaları da var. Bu kadar iyi bir diş fırçasının bin iki yüz won'a satılması gerçekten, ben bu diş fırçasını alıp dünyaya götürsem, hiçbir umudu olmayan insanlara sadece bu diş fırçasıyla küresel dağıtım işlerini genişletebileceklerini rahatlıkla söyleyebilirim. Neden? Çünkü sadece bu ürünü kullanarak bile fayda sağlıyorlar. Bu yüzden bugün buraya gelmenizin sebebi Atomy aracılığıyla bir gelir elde edilebileceğini duymanız ve gerçekten benim de böyle bir gelir elde edip edemeyeceğimi merak etmenizdir. Bu düşüncelerle buraya geldiniz, değil mi? Bu nedenle Atomy'nin size nasıl bir ödüllendirme sunduğunu ve bu pazarlama planının nasıl işlediğini tam olarak anlamanız gerekiyor. Şimdi Atomy adlı şirketin giriş ücreti, aidatı ve tavsiye primi yokmuş. Peki bu ne anlama geliyor? Tersinden söylemek gerekirse ben daha önce başka bir network şirketinde çalışırken giriş ücreti yirmi bin won'du. Ayrıca her ay harcamam gereken, yani bu şirketten prim alabilmem için her ay harcamam gereken tutar yaklaşık kırk bin won olarak belirlenmişti. Eğer bu kırk bin won'u harcamazsanız size prim ödemiyorlardı. İşte buna aidat deniyor. Böyle bir giriş ücreti ve aidat vardı. Ayrıca birini davet ettiğinizde o kişiyi davet ettiğiniz için verilen bir tavsiye primi de vardı. Peki bu tür şirketler neden giriş ücreti, aidat ve tavsiye primi gibi şeyler koymuşlar? Neden mi? Çünkü bu giriş ücreti, aidat ve tavsiye primi olmazsa ürünleri satamazlar. Peki Atomy nasıl? Atomy'de giriş ücreti var mı? Aidat var mı? Olmadığı için bugün davet ettiğiniz kişilere Atomy'ye üye oldunuz, şimdi büyük bir para ödemeniz gerekiyor demenize gerek yok. Gerçekten ihtiyacınız olan ürünler diş macunuysa diş macunu, diş fırçasıysa diş fırçası, şampuansa şampuan. Zaten günlük hayatta kullandığınız ürünler, sadece onları alıp günlük ihtiyaçlarınızı karşılayan ürünlerle değiştirmeniz bile bu işi yapabilmenizi sağlar diyebiliyoruz. Bunu söyleyebilmemizin sebebi giriş ücreti, aidat ve tavsiye primi olmadan başlamanızdır. Ve Atomy'de şöyle bir şey var. Kazançlarda bir üst sınır bulunuyor. Peki bu kazanç üst sınırı neden önemli biliyor musunuz? Çünkü ister ilk başlayan olun, ister daha sonra başlayan, herkesin umut sahibi olabilmesi gerekir. Ben bu konuda gerçekten çok şüpheciydim. İşime ilk başladığımda en başta gidip görüştüğüm kişi Ideokwu Imperial'dı. Gerçekten en yüksek seviyeye ulaşmış birinin ne kadar kazanç elde ettiğini inanılmaz merak ediyordum. Bu yüzden onu bulup gerçekten bu konuları kendisinden dinledim ve Atomy işinde büyük bir vizyonum oluştu. Onun söyledikleri hala aklımda çok canlı bir şekilde duruyor. Bana ne dedi biliyor musunuz?
Kendisi on yılı aşkın bir süredir bu Atomy işini gerçekten tutkuyla yaparak en yüksek seviyeye kadar yükseldiğini söyledi. Ama dedi ki sen ise şimdi yeni başlayan bir girişimcisin. Ama eğer sen de şimdi gerçekten tutkuyla bu işi yapmaya başlar ve ileride benim gibi en yüksek seviyeye kadar yükselirsen sonunda seninle benim kazandığımız para son hanesine kadar bir kuruş bile farklı olmadan tamamen aynı olacak dedi. O sözleri duyunca içim gerçekten büyük bir heyecanla doldu. Ah, Atomy böyle bir şirketmiş dedim. Gerçekten yüz milyar kazanan bir kişiyi yaratmak yerine on milyon kazanan yüz kişiyi yetiştirmeyi hedefleyen bir şirket olma prensibi bu ödül planının şartlarına dahil edilmiş. Bu yüzden bugün burada ilk defa bulunan sizler için de az önce el kaldırmanızı istemiştim ya. En yüksek pozisyona kadar ulaşabilir ve tüm avantajlardan yararlanabilirsiniz. İster işe ilk başlayan olun, ister daha sonra katılmış olun, sizi buraya davet eden kişiden daha tutkulu bir şekilde bu işi yaparsanız, siz daha hızlı bir şekilde büyüyebilirsiniz. Böyle bir umutla işinizi geliştirebileceğinizi söylüyorum. Ayrıca Atomy ikili, binary bir yapıya sahiptir. Binary'yi nasıl kolayca aklınızda tutabilirsiniz? Bisikletin iki tekerleği vardır ve buna bicycle denir biliyorsunuz. İşte bu binary yapı kendinizi merkez alıp her iki tarafa iki hat oluşturarak aşağıya doğru inen bir yapıdır ve buna binary yapı denir. Atomy'de kendinizi merkez alarak sol ve sağ tarafınızda kendi grubunuzu oluşturmaya başlarsınız. Ama Atomy'de şöyle bir durum var. İşinizi sonsuz seviye ve sonsuz birikim prensibiyle geliştirebiliyorsunuz. Başta bu sözün ne anlama geldiğini bilmiyordum. Son zamanlarda şöyle bir durumla karşılaşıyorum. Gerçekten de sabah uyanınca, yani uyandıktan sonra yaptığım ilk şey hemen telefonumu elime almak oluyor. Ve ardından Atomy uygulamasını açıyorum. Uyurken kaç kişinin kaydolduğunu ve uyuduğum süre boyunca ne kadar satış yapıldığını kontrol ediyorum. Gerçekten ben uyurken dünyanın öbür ucundaki üyelerim diş macunu alıyor, diş fırçası alıyor, şampuan kullanıyor. Tüm bu satış faaliyetleri benim altımda toplanmış oluyor. Ve her gün uyuyup uyandıktan sonra üyelerin sürekli olarak arttığını görüyorum. Artan üyelerin isimlerine baktığımda ise tanıdığım tek bir kişi bile yok. Birileri, benim bile bilmediğim birileri yurt dışında bu Atomy'yi tanıtıyor ve o kişi benim partnerimmiş. O kişinin kaydettiği kişileri de ben tanımıyorum ama kayıtlar sürekli olarak devam ediyor. Bu tüm dünyaya yayılıyordu. Çok heyecan verici değil mi arkadaşlar? Şu anda çevrenizdeki üyelerinizin yanı sıra bu sonsuz seviye, sonsuz sürekli birikim prensibi sayesinde tüm dünyada sizin bilmediğiniz partnerlerinizin gelecekte sınırsız bir şekilde artacağını hayal edebilirsiniz. Ve biz buna Global One Marketing diyoruz. Bu binary yapıya sahip şirketler arasında Global One Marketing uygulayabilen bir şirket var mı, yok mu? Gerçekten de sadece Güney Kore'de değil, az önce söylediğim gibi yüz bir ülkedeki Atomy tüketicilerini ve iş ortaklarını kaydedebileceğinizi söyledim. O tüketicileri ve iş ortaklarını kendi altınızdaki üyeler olarak kaydedebileceğiniz bir iş modeli sunan şirket Atomy'dir.
Şimdi size söylemiştim ya, ben de son zamanlarda Türkiye işini tutkuyla yürütüyorum ve önümüzdeki hafta tekrar Türkiye'ye gideceğim. Bu Türkiye işini yaparken hissettiğim bir şey var. Atomy'de tüm bu sistemler şirket tarafından organize ediliyor ve sistem şirket tarafından yürütülüyor. Şu anda oturduğunuz bu seminer salonunu da şirket hazırladığı, sizler de şirketin hazırladığı semineri kullanıyorsunuz ve şirketin hazırladığı seminerler aracılığıyla eğitim alıyorsunuz. Ben de aynı şekilde Kore'deyken bu şirketin düzenlediği Success Academy, One Day Seminar gibi seminerlerden faydalanıyorum. Yurt dışına gittiğimde de aynı şekilde, yurt dışında da orada da aynı seminerler ülke genelinde düzenleniyor. Peki bu seminerleri kim düzenliyor? Şirket düzenliyor. Ama başka bir network marketing şirketindeyken şirket böyle seminerler düzenlemiyordu. Gruplar halinde siz çıkın, seminerleri kendiniz düzenleyin, gruplarınızı kurun ve eğitimi kendi başınıza halledin diyorlardı. Yani böyle yapılıyordu. Ama Atomy'ye gelince dünyanın her yerinde bu tür seminerlerin eş zamanlı olarak düzenlendiğini gördüm ve şöyle düşündüm. Bu sonsuz seviye, sonsuz birikim sistemi sayesinde üyelerim tüm dünyaya yayılacak ve o ülkelerde de seminerler düzenlendiği için partnerlerim de bu seminerlerden faydalanarak benim gibi bir lider olabilirler. Bu gerçekten tüyler ürpertici değil mi arkadaşlar? Bundan sonra sizler de küresel lider olacaksınız. Ben de bir gün küresel lider olacağımı hayal etmemiştim. Ama şimdi küresel bir lider oldum ve sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada üyelerim sürekli artıyor. O partnerlerim de şirketin düzenlediği seminerler sayesinde vizyon kazanıyorlar. Bu yüzden şirketimiz üyelerimizin istikrarlı bir şekilde artmasını sağlayan bir sistemi işletiyor. Bugün sizlerin toplandığı bu seminer ise Success Academy adı verilen bir seminerdir. Biz sadece One Day semineri değil, aynı zamanda her pazartesi sabahı şirketimizin online iş ortakları aracılığıyla düzenlediği Good Morning Atomy etkinliğini de gerçekleştiriyoruz. Good Morning Atomy sayesinde şirketin haftalık gündemi, birçok yeni ürün stratejisi gibi pek çok bilgiyi her hafta sizlere aktarıyoruz. Ayrıca Sosoan Class adını verdiğimiz etkinliklerde sadece ürünlerden aldığınız memnuniyeti değil, aynı zamanda bu ürünleri doğru şekilde tanıtıp ürünler aracılığıyla gelir elde edebilmeniz için ürünleri gerçekten çok iyi bilmeniz gerektiğini vurguluyoruz. Ürünleri tam anlamıyla öğrenebilmeniz için sizlere Sosoan Class adı altında bu tür seminerler de düzenliyoruz. Ben de Atomy küratörüyüm biliyorsunuz. Televizyonlarda ya da ev alışveriş kanallarında küratörler öyle güzel anlatıyorlar ki insan o ürünü almadan duramıyor. Atomy ürünleri de aynı şekilde. Gerçekten de Atomy ürünlerini tanıtan kişilerin profesyonel yetkinliklerini artırmak, bu ürünleri gerçek bir küratör olarak doğru şekilde tanıtabilmek ve daha çok insana ulaştırabilmek için ben de Atomy Küratörüyüm adı altında eğitmenlerin yetkinliğini geliştiren seminerler de düzenliyoruz. Şirket bu şekilde çeşitli seminerler sunduğu için bugün ilk kez gelen sizler de bunlardan faydalanarak öğrenebilirsiniz. Öğrenmek gerçekten harika bir şey değil mi? Gerçekten de Atomy'ye gelerek sadece iş ortağı olarak değil, bir tüketici olarak da hangi ürünlerin dağıtıldığını, az önce bahsettiğim sistem gelirini küresel dağıtım işi aracılığıyla nasıl oluşturabileceğinizi, şirketin sistemini kullanarak her şeyi öğrenebileceğinizi söylüyorum.
Bense Atomy işine başlayalı yaklaşık dört yıl oldu. Şu anda yıllık geliri yüz milyon won'un üzerinde olan Leaders Club'dayım. Teşekkür ederim. İlk başta başka bir network marketing şirketinde çalışırken de böyleydi. Şimdi Atomy'de de şirketi ilk araştırdığımda gerçekten başarılı olan insanlar bana çok ilginç gelmişti. Acaba o insanlar gerçekten, gerçekten başarılı kişiler mi diye şüphelerim de olmuştu. Bu yüzden gerçekten başarılı olanları bulup onlarla da görüştüm. Birçok düşüncem oldu. Ama gerçekten bu Leaders Club, Royal Leaders Club ya da Crown Leaders Club gibi şeyler bana adeta bir hayal gibi geliyordu. Şimdi ise bu gerçeğe dönüştü. Ben de tıpkı sizler gibi Atomy işini ilk kez öğrenmek için bu salona gelmiştim ve Atomy'nin vizyonunu tam olarak anlamak için çok çaba harcadım. Gerçekten bu işi yapmalıyım diye karar verdiğimde ise bu işte asla pes etmek yok diye büyük bir tutkuyla başladım. Gerçekten mutlaka başarılı olmalıyım diye düşündüm ve işimi büyük bir tutkuyla yürüttüm. Sonunda otomatik satıcı aşamasını geçerek şimdi Liderler Kulübü'ne kadar yükseldim. Ayrıca bu yıl Royal Leader seviyesine çıkmak için de elimden gelenin en iyisini yaparak tutkuyla çalışıyorum. Bugün buraya gelen sizler de bu gerçekten bir rüya gibi değil mi? Sahnede olan o kişi çok iyi konuşuyor. Hem de franchise şirketi de kurmuş. Yani böyle iş becerisi çoktur. O yüzden o kişi başarılı olabilir ama bu iş bana göre değil diye düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. Hepinizin hayalini gerçekleştirebileceğiniz ve gerçekten herkesin başarılı olabileceği tüm koşullara sahip bir şirket burası. Belki de orada duran o rozet bir gün benim göğsümde de olabilir diye düşünebilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar, ben gerçekten her akşam uyumadan önce geçmişte geleceğim hakkında çok endişelenirdim. Gerçekten franchise işi yaparken de böyleydi. Çok para kazanıyordum ama gerçekten çok fazla endişeleniyordum. Şu anda işlerim iyi gidiyor ama gelecekte ne olacak acaba? Böyle endişeleri gerçekten çok yaşadım. Gerçekten bu korku ve endişe içinde uyuduğum çok zamanlar oldu. Ama son zamanlarda ise geleceğimi hep canlı bir şekilde hayal ederek uykuya dalıyorum. Atomy adlı bu şirket, geçmişte franchise işimde yaşadığım o korkuları tamamen ortadan kaldırabilen bir şirketti. Şimdi ise uyumadan önce önümde parlak bir şekilde açılan geleceğimi düşünmek bile kalbimi heyecanla çarptırıyor ve bu şekilde çok mutlu hayaller kurarak uykuya dalıyorum. Bugün buraya gelen sizler de bugün Atomy'nin vizyonunu anlatmak istedim. Aslında çok fazla vizyonu var ama sadece bu kadarcık anlatabildim. Gerçekten çok fazla vizyon var. Bu yüzden lütfen eve döndüğünüzde Atomy'nin bu vizyonunu tam olarak bir kez daha inceleyin. Sizler de uyumadan önce parlak geleceğiniz için korku ya da endişeyle değil, çok mutlu bir kalple yatağa girebilen insanlar olmanızı dileyerek bugünlük sunumumu burada bitiriyorum. Teşekkür ederim.